Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hastaneden
Bugün yemek yapacağız.
bokus bokus.
Evet, hokus pokus. Allakım babit babit. Allakım babit babit.
<laughs>
Allakım babit babit. <laughs> Hadi malzememizi gösteriyoruz. Herkes yapıyor, biz de yapabiliriz. Cipsimiz, krem peynirimiz.
Boçuk.
Bu ne? Krem peyniri. Bu da biberimiz. Evet Dua. Yapacağız, yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Bence de yaparım ya. Ben yiyeyim mi?
Evet.
Yiyeyim mi ben?
Ha? Dur, ilk önce sürelim biraz.
Bıçakla yiyeceğim de.
Bıçaklayayım. E ben senin ekmeğini sürerim. Hemen malzemelerini hazırlayınız. Şöyle sürüyoruz.
Bıçakla yiyeyim de. Değil mi? O zaman bununla mı yiyeyim ya?
Evet. Ye. Ben normalde krem peynir sevmiyorum.
Ben, ben seveyim ama.
Ben sevmiyorum.
Ben, ben seveyim. Ne lazım? Cips yiyebilir miyim? Cips yiyebilir miyim baba? Babam yemeyecek. Babam.
Buyurun. Çok güzel oldu. Yiyeyim mi? Bir, iki.
<laughs>
Hmm. Güzelmiş ya. Hmm. Güzelmiş. Ben bu kadar beklemiyordum. Çok güzel. Kim bulduysa. Ne oldu?
Acı.
Siz de yapın. Çok güzel. Hmm.
<laughs>
<laughs>
Baba yemeğimi sil.
Çok güzelmiş değil mi?
Tadına bakayım bir.
Hmm. Çok güzel ya.